Merhaba sevgili hanımlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Annemin Örgü Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle yepyeni, güzel, harika bir iki şiş örgü modeli yapacağız. Bu güzel modelimizi sizler de benimle birlikte yapmak isterseniz hemen şişlerinizi, iplerinizi hazırlayın. Buyurun hep birlikte yapalım. Oldukça kolay, gösterişli, şık, zarif bir model yapacağız sevgili hanımlar. Örgüye yeni başlamış arkadaşlarımızın bile kolaylıkla yapabileceği bir desen hazırlayacağız. Evet, bu güzel modele geçmeden önce sizlerden küçük bir ricam olacak sevgili hanımlar. Kanalıma ilk defa geldiyseniz, yeni keşfettiyseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz çok çok mutlu olurum. Orta kalınlıkta bir bebe yünü kullanacağız. Nako Elite Baby'nin arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi orta kalınlıkta bir ip. Hemen şöyle elimde de göstereyim. Gördüğünüz gibi. Hemen üç buçuk milim şişlerimi kullanacağım. Onu da şuradan hemen gösteriyorum. Bakın üç buçuk milimde şişlerimizi kullanıyoruz. Hemen desenimize geçelim. Bu arada siz de abone olmadıysanız e, abone olup beğenilerinizle de destek verirseniz çok sevinirim. Evet, ilmek sayılarım beş ve beşin katları sevgili hanımlar. Ne yaparsak yapalım beş ve beşin katlarından yapacağız. Artı iki ilmek. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın beş ilmek benim bir modelim. Hemen tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Bu ikinci modelim. Yine bir, iki, üç, dört, beş. beş ve beşin katlarından oluşan ilmeklere attık. Kenar ilmeklerimiz olan iki ilmeği atıyoruz. bir, iki. Evet, toplam on yedi ilmekle ben sizlere şimdi desenimi anlatacağım arkadaşlar. beş, beş, beş ve iki ilmekle. Evet, şöyle hemen şuradan bir bağlayalım. Gevşeme yapmasın. Evet sevgili hanımlar, siz dilediğiniz lastik modellerinizi yapabilirsin, yapabilirsiniz. Ben lastik modeli kurmadan direkt modelimi anlatacağım. Şöyle arka yüzde bir sıra ters öreceğim. Videomuzu uzatmayalım. Sizler yapacak olduğunuz örgülerinizde lastiğinizi yapıyorsunuz ve ön yüzünden modeli kuruyorsunuz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ben hazırlık için şöyle bir sıra ters örüyorum arkadaşlar. Sizler lastiğinizi yaptıktan sonra modelinizi örgünüzün ön yüzünde kurmaya başlayabilirsiniz. Evet, şöyle bir sıra tersimi örüyorum. Desenimi de ön yüzde kuracağım.
Evet, tersimizi ördük. Şimdi modelimizin birinci sırasındayız. Oldukça güzel, gün yüzüne çıkmamış yine güzel bir örgü modeli anlatacağım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada beş ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bakın beş ilmek ters ördüm kenar ilmeğinden sonra. Şimdi beş ilmek tersten sonra beş ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek düz ters ördüm, beş ilmek düz ördüm. Şimdi beş ilmek ters örüyorum tekrar. bir, iki, üç, dört, beş. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Modelimin birinci sırasını bu şekilde kurmuş oldum. Şimdi modelin ikinci sırasındayım ve arka sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada benim şöyle gördüğünüz gibi beş tane düz ilmeğim var. beş düz ilmeğin bir tanesini ters örüyorum. Doluyorum. Bakın şişime doluyorum. Burada iki ilmeğimi bir, iki, iki ilmeğimi birlikte ters ördüm. Bir kez doluyorum. Yine buradaki iki düz ilmeğimin ikisini birlikte ters ördüm. Evet, şu şekilde bakın. Şimdi beş ters yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tersimi ördüm. Şimdi burada benim beş tane düz ilmeğim var. Bunun birincisini ters olarak örüyorum. Sonra bir kez doluyorum. Hemen iki iki yine tekrar ilmeklerimizi kesiyoruz. Bakın. Doluyorum. iki iki ilmeklerimizi kesiyoruz. Kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Bakın bu şekilde. Şimdi modelin ön yüzündeyiz ve üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Modelin üçüncü sırasında hanımlar tüm ilmekleri düz örüyoruz. Şu şekilde tüm ilmekleri düz örerek sıra sonuna geliyoruz. Evet, modelin üçüncü sırasında da bakın bu işlemi yaptık. Modelin dördüncü ve son sırasındayız. Burada da tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve tüm sırayı ters olarak örüyorum. Modelin dördüncü ve son sırası, final sırası. Modelimiz kaydırmalı bir model arkadaşlar. Şimdi ikinci modelimizi kaydırarak kuracağız.
Evet, dördüncü ve son sıramı da tamamladım. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Bakın şöyle bir modelimiz bitti hanımlar. İnanın şahane mi şahane bir model. Model ilerledikçe kendini gösteriyor. Şu an modelimiz henüz belli değil arkadaşlar. Biz şurada kurmuş olduğumuz deseni sevgili hanımlar şimdi burada kuracağız. Şimdi ikinci modelimin birinci sırasını yapacağım. Birinci modelimizi bakın bir burada bir burada model kurmuştuk. Şimdi ikinci modelimizde sadece şurada ortada model kuracağız. Hemen modelimize başlayalım. İkinci modelin birinci sırasındayım arkadaşlar. beş ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğini aldım. beş ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Kenar ilmeğinden sonra bakın beş ilmek düz ördüm. Hemen şu ortadaki düz ilmeklerimizde beş tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bakın ortadaki beş ilmeğimi de ter, ters ördüm. Yine beş ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş ve kenar ilmeği. beş düz ilmeğimi de ördüm. Yani burada ilk birinci modelimi nasıl kurduysam ikinci modelimi de aynı şekilde kurmuş oldum hanımlar. Şimdi ikinci modeldeyiz ve arkasında arkadan ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada beş tane ters ilmeğim var. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ters ilmeğimi ördüm. Hemen yanında beş tane burada düz ilmeğim var bakın. Birincisini ters örüyorum. Şişimi doluyorum. Burada iki ilmeği birlikte düz ters olarak topluyorum. Bakın. Doladığım için ilmek sayım yine aynı beş ilmek oluyor hanımlar. Doladım. iki ilmeği birlikte ters olarak topladım. beş ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve kenar ilmeği. Evet, modelimizin ikinci sırasında tamamladık. Şimdi modelin üçüncü sırasındayız sevgili hanımlar ve ön yüzündeyiz. Modelimizin üçüncü sırasında ve ön yüzünde yapacak olduğumuz işlem tüm ilmekleri düz örüyoruz hanımlar. Hiçbir işlem yok. Tüm ilmekler düz. Çok kolay ve güzel bir model sevgili hanımlar. Ee, inanın yani severek yapabileceğiniz, hızlı bir şekilde ilerleyen harika güzel bir model. Çok kolay yelek modelleri arasından yine güzel bir yelek modeli yapabilirsiniz. Bebek yeleklerinde, bebek kazaklarında kullanabileceğiniz şık bir model. Evet, üçüncü sıramında bakın tüm ilmeklerimi düz ördüm. Şimdi dördüncü sırada arka yüzde final sırasında tüm ilmeklerimi ters örerek bu desenimi de tamamlamış olacağım.
Evet, bakın tüm ilmekleri ters örüyorum. Dördüncü ve son sıramız. Modelimiz kaymalı bir model. Bir sırada bakın bir model yaptık. İlk başladığımız sırada da iki modelimiz vardı. Bu şekilde ilerleyip gidecek model arkadaşlar. Çok kolay ve güzel bir model demiştim size. Evet, şöyle hanımlar bakın. Çok güzel bebek kazakları yapabilirsiniz. Kendinize kazaklar yapabilirsiniz. Ajurlu harika bir desen oldu bakın. Ben sizlere şöyle iki model anlattım. Birinci modelimiz bu şekildeydi. Modeli kaydırdık. Bakın şu düz örgü modelin yerine hemen ajurlu modelimiz geldi. Şimdi tekrar bakın şu birinci modeli buraya şu düz ilmeklerin üzerine kuracağız. Hemen bu burada da sevgili hanımlar birinci modeli nasıl başlamıştım? Hemen ilk sırasını göstereyim. Siz videoyu geri dönerekten tekrardan yapabilirsiniz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın beş ilmek ters. bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmek ters ördüm. beş ilmek düz. İlk modelimi kurarken nasıl başladıysam bakın yine aynı şekilde modelimizi kuruyoruz. beş ilmek düzü ördük. Şimdi beş ilmek ters. bir, iki, üç, dört, beş ve kenar ilmeği beş ters de yaptık. Evet, gördüğünüz gibi şu birinci modelin ilk başlangıcını tekrar sizlerle kurduk arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Bir e, birinci model gibi, bir ikinci model gibi yapacağız. Yani e, modeli kaydıra kaydıra düzenleyeceğiz. Harika bir desen ortaya çıkacak hanımlar. Modelimizin ilerlemiş halinde şöyle bir görelim. Evet. Modelimiz bu şekilde sevgili hanımlar. Güzel, ajurlu, harika bir desen sizlerle birlikte çalıştık. Bu güzel desenin yapımı oldukça kolay, güzel ve şık. Üstelik sevgili hanımlar, örgü bilmeyen arkadaşlarımızın bile kolaylıkla yapabileceği bir model. Modelimizden bebek örgülerinde kullanabileceğiniz bebek yelekleri, bebek kazakları, hırkaları, pantolonları, dilediğiniz tüm modelleri yapabilirsiniz bu desenden. Anne, e, anne yelekleri, yelek modelleri, kendinize süveter, eşinize süveter, bay bayan kullanılabilecek e, harika bir desen. Evet, şallar yapın hanımlar. Çok güzel şallar yapabilirsiniz. Harika şallar olur. Aklınıza ne geliyorsa tüm örgü modellerinde kullanabileceğiniz hem şık hem gösterişli harika ajurlu bir model.
Evet sevgili hanımlar, annemin örgü dünyasından bugün bu güzel modeli anlattım. İnşallah beğendiniz ve hoşunuza gitti. Evet, bugünün önemi olan, bugünün e, özelliği olan diyelim. Yeni yıl hepinizin kutlu olsun arkadaşlar. Yeni yılda kalbinizden geçen, gönlünüzden geçen ne muradınız varsa Rabbim kabul eylesin. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni yılda mutluluklar hep sizle olsun. Acı ve keder inşallah hiçbir zaman tatmayın. Yeni yılda tekrar birlikte olmak üzere iki bin yirmi dördün ilk gününde inşallah hayırlısıyla sizlerle tekrar birlikte olmak üzere. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Bugününüz yarından, yarınız bugünden daha güzel olsun. En güzel yıllar, en güzel günler sizin olsun diyorum. Ve hemen diyorum ki kanalıma abone olmadıysanız abone olup yorum ve beğenilerinizle de destek verirseniz çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili hanımlar.